Bırak. Ramiz bırak. Hayır. Eşek sıpası taş almış ya. Sakın. Şşt, hayır. Şşt lan bırak. Bırak onu. Ramiz geliyorum bak. Bırak onu. Şşt, bırak. Şu aldıkları şöyle dışarıya atayım. Anlasınlar almayacaklarını. Ne oldu? Lan iki dakika oyuncaksız duramıyorsunuz lan. Ha? Asena gitti top aldı geliyor ya. Ne o? Top aynen. Ramiz'e bak. Ya bunu da atarım. Aha bunu takılı kaldı orada. Attım onu da. Ne oldu? Bak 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 hayvana bak bak. Ayıya bak. E ne oldu? Öyle bakıyor topa. <laughs> Nerede Ramiz? Hanimiş oğlum? Neredeymiş? Top neredeymiş? Top şurada ya. Telde asılı kaldı.
Ee ne oldu? Ramiz'e bak, Ramiz'e bak. Hayvan. Sinirlendi. Ramiz sinirlendi. Bak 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 bak. Öküz. Öküz seni. Bak. Şuna bak. Sana ağaca, ağaca çarptım. Ne oldu? Şş, neredeymiş? Ramiz gel buraya. Top nerede? Ramiz top nerede? Asena. Gitmeyin sağa sola. Top burada. Ramiz sinirlenecek birazdan. Hani top? Hani top? Hani top? Şş. Al bakayım onu. <laughs> Ramiz kara kara düşünüyor ya. Hanimiş oğlum? Deneyecek herhalde. Al bakayım onu. Al bakayım. Ramiz hadi. Ne bakıyorsun? Oo. Lan bana mı kızacaksın ha? Sinirlendi. Gel buraya. Şş. Eşek sıpası seni. Hanimiş oğlum? Dönüp durma. Hanimiş oğlum?
Kim oğlum? Kim? Şerefsiz Asena ne getirdi? Ne getirdi? Ağzında ne var? Top var. Ramiz bırakır mı senin peşini daha? Ha? Sen onu getir bana ver. Seninle bir anlaşma yapalım. Bırak. Aferin. Bunların topların zaten içinden geçtiniz. Bak bak bak. Şş. Geri bas. Bas geri. Attım gitti. Ne oldu? He? Videoda belli oluyor ama havada bayağı sinek var ya. Aa, Ramiz kozalak alacak oradan ağzına. Evet aldı. Orada bir tane daha olması lazım. Asena da alacak. O da aldı. Lan siz var ya çakallar. Asena ama getirip bana verecek. <laughs> Bırak gel buraya gel. Gel kızım gel gel gel. Bırak oraya. Aferin sana. Otur. Otur oraya. Tek ayak da havada. Otur. Şş. Otur. Hmm. Eşek. Bu arada şunu telden alayım şunu da. O jiletli tel bunlar. Şöyle atlar matlarlar. Allah korusun bir yerlerini keser. Şöyle atayım bakayım. Ha. Çok da güzel güneş açtı ya. Değil mi kızım? Ha? Asena. Otur. Bekle. Gel buraya Ramiz. Gel. Şş. Ramiz gel buraya lan. Gel. Eşek sıpası. Asena'nın surat çamur. <clears throat> Hadi bakayım.
Koş. Koş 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 koş. Ramiz.